W3AF. Ücretsiz bir web güvenlik açıkları tarayıcısı ve denetim aracı olan W3AF, kullanımı gayet basit bir program. Farklı profillerde taramalar yapabildiğiniz gibi, form alanlarında kaba kuvvet saldırılarını gerçekleştirmek için bir modülümüz de bulunuyor. Tarama yaptığınız web uygulaması üzerinde bulunan web uygulamaları zafiyetlerini exploit etmek için bir bölümümüz de bulunuyor. Sızma testlerinde keşfettiğiniz web uygulamalarında bu araç ile taramalar gerçekleştirebilir ve daha kapsamlı sonuçlar elde edebilirsiniz. Bunun yanı sıra ücretsiz bir diğer program olan OWASP ZAP programını da deneyebilirsiniz. Hedef uygulama ile ilgili bilgi araştırması yaparken arama motorlarının kullanımı oldukça önemlidir. Daha önce pasif bilgi toplama ile ilgili bölümlerimizde özelleştirilmiş bazı arama sorgularını görmüştük. Bu özelleştirilmiş arama sorgularını kullanarak arama motorlarında istediğimiz belirli sonuçlara ulaşmak için kullandığımız sözcükler bütününe dork diyoruz. Ekranda farklı şekillerde dorklar görüyorsunuz.
Örneğin, bir web uygulaması üzerinde belirli dosyalarda verilen hata kodları bizim için önemli olabilir. Bu sonuçların ortaya çıkarılması için arama motorlarının ön belleğine alınan sonuçlardan faydalanabiliriz. Ekranda SQL hatalarıyla ilgili hazırlanmış bazı özel dorklar görüyorsunuz. Listemizdeki dorklardan birini örnek olarak deneyelim. Belirtilen hatayı sayfa içerisinde barındıran sitelerimiz listelendi. Hedefinizdeki web uygulamasında bu hataların var olup olmadığını öğrenmek için özel olarak alan adını belirterek şu şekilde arama yapabilirsiniz. Elimizde var olan ve sızma testi yaptığımız uygulamalar üzerinde çoğunlukla denk gelen bir güvenlik açığını hedef sunucularda aramak için özel dorklar oluşturabilirsiniz. Ekranda File Inclusion güvenlik açığı barındırdığı bilinen bazı web uygulamalarını aramak için oluşturulmuş özel arama sorgularını görüyorsunuz. Bing arama motoru üzerinde örnek olarak seçtiğimiz bir IP adresinde bu aramayı gerçekleştirmek için ekrandaki şekilde sorgu yazabiliriz.
Hedef sunucu üzerinde keşfettiğimiz bir web uygulamasının bilinen güvenlik açıkları ile ilgili detaylı bilgiler bulmak için bazı zafiyet araştırma sitelerinden yararlanabiliriz. En bilinen zafiyet bilgilendirme siteleri ekranda yayınlanmıştır. Listelenen bu sitelerin bazılarında zafiyet ile ilgili detayların yanında güvenlik açığını değerlendirebileceğiniz exploit kodlarını da bulabilirsiniz. Örnek olarak keşfettiğimiz bir dizindeki hazır web uygulamasına ait bir güvenlik açığı ya da exploit var mı kontrol edelim. Versiyon bilgimiz sitenin alt kısmında bulunuyor. Uygulamamızın sürümüne göre bir güvenlik açığı mevcut gözüküyor. Şimdi detaylarını inceleyelim. Zafiyet detaylarına göre index.php sayfasının image ID parametresinde SQL enjeksiyonu mevcut. Verilen POC yani Proof of Concept koduna göre denememizi gerçekleştirelim. Verilerimiz yansıyor. SQL enjeksiyonu zafiyetimiz mevcut.
White box penetrasyon testlerinde uygulamanın bilinen güvenlik açıklarının olup olmadığı gerek manuel olarak gerekse programlarla kontrol edildikten sonra uygulamanın sürümü ve eklentileri indirilerek lab ortamına kurulur. Ayrıca kaynak kod üzerinden zafiyet araştırması yapılması amaçlanır. Bu ünitemizde web güvenlik açıklarında kullandığımız bazı araçlardan ve zafiyet araştırması yaptığımız bazı web sitelerinden bahsettik. Siz de araştırmalar yaparak başka yararlı uygulamalar keşfedebilir ve bu araçların kullanımlarını öğrenebilirsiniz. Genel olarak konularımızda anlatılan araçların farklı modüllerini kullanarak uygulamalar yapmanız, sürekli olarak kullanabileceğiniz bu programlardaki yetkinliğinizi arttırır ve daha iyi sonuçlar elde edebilirsiniz.